Kıymetli hocamız Yakup Arslan'la birlikteyiz. Sayın hocam, Çankırı'dayız. Bugün Çankırı'da panel düzenledik. Neler söyleyeceksiniz Sayın hocam?
Anadolu'nun kalbi, Yarenler Diyarı Çankırı, bağımlılıklar konusunda, alkol bağımlılığından madde bağımlılığına, dijital bağımlılıktan küresel tehdit tütün bağımlılığına kadar e, farkındalık oluşturmak maksadıyla e, Sayın Valini, Valimizin e, himayelerinde Yeşilay Çankırı Şube Başkanlığı, e, Karatekin Üniversitesi Rektörlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü ve ilgili kurumlarca Çankırı'da bir farkındalık oluşturmak için yapılan bu güzel organizasyon için öncelikle teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. E, halkımızın bu konudaki farkındalığının arttırılması bağımlılıklarla mücadele konusundaki ilk aşamayı oluşturmakta. Koruyucu önlemler bilgilenmeyle başlamaktadır. Özellikle tütün bağımlılığı başta olmak üzere ve e, bunlara yakalanmadan sağlıklı nesiller, sağlıklı toplum ve sağlıklı bir dünya için e, çok önemli bir toplantıya e, ev sahipliği yaptı Çankırı. Teşekkür ediyoruz.
Bugün panel yaptık bağımlılıkla ilgili. Düşüncenizi alır mısın Sayın Valim?
Evet, ben bir Çankırı olarak değerli hocalarımızı Çankırı'ya davet etmenin mutluluğunu yaşadım. Bu panele vesile olan başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Rektörümüze ve Yeşilay Çankırı İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bugünkü amacımız bağımlılıkla mücadele konusunda bilgi düzeyinin, bilinç düzeyinin ve ilgilerin bilinç düzeylerinin, farkındalık düzeylerinin geliştirilmesiydi. İnşallah izleyiciler için katkılar sağlamış olduk. Bize ilgi gösteren tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz.
Evet kıymetli Zehra hocam, Çankırı'dayız. Bugün bağımlılıkla bir panel yaptık. Panel ile ilgili düşüncenizi alabilir miyim Sayın Hocam?
Çankırı'ya hiç gelmemiştim ama burada da bir bağımlılık sorunu olduğunu biliyordum. Gerek Çankırı'daki Yeşilay'ın, gerekse Vali Bey'in, Rektör Bey'in bu işe ne kadar güçlü sarıldıklarını gördüm. Koruma ve önleme programlarının burada çok iyi gideceğini umuyorum. Çünkü bu panel bir ilkti burada. Eski Ankara Vali Yardımcısı olan Sayın Ayhan Vali'nin, şimdi kendisi İçişleri Bakanlığı'nda hukuk müşaviri, bu konuya gönül verdiğini biliyorum. Bizleri de davet ettiler. Geldik. Bence çok iyi bir etkileşim oldu diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olun. Rektörümüz Kadirhan Sungur'la birlikteyiz. Sayın Rektörüm, bugün Çankırı'dayız. Bir panel düzenledik. Neler söylemek istersiniz Sayın Rektörüm?
Bu güzel Çankırı şehrinde Çankırı'nın misafiri olmaktan son derece mutlu olduk. Üniversitenin ev sahipliğinde, Yeşilay Çankırı Şubesi'nin koordinatörlüğünde mükemmel bir panel oldu. Türkiye'nin dalında en iyi hocalarıyla buluştuk ve e, dinleyici kitlesi de böyle tabir caizse gözleri parıldayan, pırıl pırıl bizleri dinleyen çok ilgili bir gruptu. Ben bu panelin faydalı olduğuna inanıyorum.
Burada yakılan meşalenin bağımlılıkla mücadelede bütün Türkiye'ye ışık tutacağına inanıyorum.
Teşekkürler Sayın Hocam. Kıymetli Tuncay Hocam, Çankırı'dayız. Bugün panel düzenledik. Panel hakkındaki düşünceleri alabilir miyim Sayın Hocam?
Evet, panel amacına uygun bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Gerek içerik olarak gerekse katılımcı panelist hocalarımız her biri kendi alanında uzman kişilerdi. Ve bu anlamda katılımcıların ilgisini çekti. Ve özellikle bugüne kadar bilindik bağımlılıkların ötesinde, yani tütün bağımlılığı, madde bağımlılığı, alkol bağımlılığının dışında dijital bağımlılık konusu katılımcıların özellikle dikkatini çekti. Şu an içinde bulunduğumuz çağın gereği olarak yeni yaşam alanları ve insanın hayat öyküsünü yeniden yazması ve insanı yeniden tanımlama adına, dijital yaşam becerilerimize bir farkındalık kazandırma adına bence manidar bir çalışma oldu ve güzel bir çalışmaydı.
Çankırı Haber nokta net.